Hiç düşünüyor musunuz Mehdi olabileceğinizi merak ettim. Uzak ufuklar. Ya her insanın Mehdi olmayı istemesi lazım. Her müminin. Ya Rabbi beni Mehdi yap, beni takva yap, beni evliya yap, veli yap, kendine yakın yap demesi lazım. Ama biz kimiz? Efendim biz işte cehennem odunu olabiliriz ancak falan. Böyle münasebetsiz bir ifade bunlar. Böyle olmaz. Ama tabii ben her an korkuyorum cehenneme gideceğim diye. Uslubunda görüyorsunuz yani Mehdilik iddiam olsa. Sarıkla cübbeyle çıkardım, şalvarla. Gelenekçi Ortodoks çünkü İslam alemi. Yani bizim sunduğumuz görünümle bir İslami lider olarak kabul etmeleri yahut Mehdi olarak kabul etmeleri imkansız üstü imkansız üstü imkansız. Bir sen gitmişsin hem Amerikan localarından, Amerika'nın en büyük mason localarından, hem Avrupa'nın en büyük mason locasından 33 dereceden mason olmuşsun. Tescillenmiş. Bu zaten konuyu kapatıyor. Buradan imkansız. Mehdi iddia eden bunu yapmaz. İki, tapınak şövalyeleriyle görüşüyorsun. Onlar sana tapınak şövalyesi üstadı, baş üstatlık veriyor. Buradan da bitersin. Hahamlar geliyor. Baş haham geliyor. İsrail baş hahamı geliyor. Onunla görüşüyorsun. Sevgi gösterilerini buluyorsun karşı karşıya. Buradan da bitersin. Yani nereden baksan olay biter. Ayrıca dekolte hanımlar var, mini etekli. Onlarla çok samimiyim. Ve şakır şakır kaşıkla oynuyorum. Mehdi kaşıkla oynamaz. Değil mi? Şarkı söylüyor. Mehdi şarkı söylemez. Daha ne yapayım yani? Varsa anlatacakları başka bir şey onu da yapayım. <laughs> Ama yaptıkça daha da kanaatleri geliyor. Yani bu çok ürkütücü bir şey. <laughs> Ben kaçıyorum, onlar kovalıyor. <laughs> Ne yapalım yani? Ben Mehdi değilim diyorum, onlar da Mehdi değilsin diyor. Karşılıklı bağırışıyoruz. <laughs> Bilmiyorum sonu ne olacak yani.